Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzgun çıkartacağız. Kafaya taktım, çıkartacağız. Yani şanslı değilim, onu söyleyeyim ama yine de şansımı deneyeceğim. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hadi geçelim kutu açılımına. Daha önce denemiştim. Yani verdiğini düşünmemiştim ama bu sefer deneyeceğim ve tekli açmak istemiyorum arkadaşlar. Onlu olarak açacağım ve geçi tıklamayacağım. Hani o heyecanı yaşayacağım. Çıkacak. Çıkartacağım. İnanıyorum buna. Hadi ya bismillah başlayalım. Hadi bakalım. Hadi be. Neyse. Bu emoji yoktu bende. Gelmesini bekliyorum. Dandik. Dandik. <laughs> Evet, hadi bekliyoruz. Abi şansım yok. Tekrar söylüyorum, şansım yok. Ama inanıyorum ki çıkartacağım. Neyse, bunun kırmızısı da vardı bende. Bununla beraber ikinci oldum. Güzel oldu bu da. Hiç değilse boş geçmiyor. Neyse. İlk elin günahı yoktur arkadaşlar. Yine buna da şükür. Bir daha deneyelim. Bir onlu daha açalım. Evet, bekliyoruz. Bakalım olacak. Olacak. <laughs> Bekliyoruz. Bakalım. O kuzgunu çıkartacağım. Kafaya taktım ya. Hayda. Bundan vardı bende arkadaşlar. Bundan da vardı. Daha önce açmıştım zaten bunu. Hayda, geçti. <laughs> Yine aynı emojiyi verdi. Hadi geçti. <laughs> Neyse. Yolun daha başındayız. Ve bir onlu daha çakıyorum. Hadi ver şu kuzgunu bana. <coughs> Abi çok dandik dandik şeyler veriyor ya. Tamam, şu taşlar da gerekli yükseltmek için de. Hep aynı şeyleri verip verip duruyor ya. Hah. Şunun da üçüncü oldu aynısını vereli. Aynı yerde duralım. Verecek ya. O kuzgunu bana verecek. Ve verdi. Evet. İşte bu ya. <laughs> Ya söyledim size. Alacağım o kuzgunu dedim. Evet, şimdi yükseltmek için malzeme toplamak lazım. Güzel, güzel, güzel. Evet, kuzgun bizim. Bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Yoruma yazmayı unutmayın. Ve beklemeden bir onlu daha açmak istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi taş toplamak lazım ki yükseltebilmek için. Bununla dört oldu, aynı yerde durdu. <laughs> Sayıyorum onu. Şu beyaz elbiseyi de verdiydi, biliyor musunuz mu? Bak bununla beş oldu. Aynı yerde durup durup duruyor. Bir daha verecek kuzgun herhalde bunu. Şu gri yıldız taşından da verse güzel olur aslında da. Henüz hiç vermedi bunu. Abi aynı şeyleri verip verip duruyor ya. Neyse, kuzgunu çıkarttık ilk başta. altı oldu. Şu üçte duralı altı oldu. Neyse. Bir onlu daha deneyeceğim. Moral bozmaya gerek yok. <coughs> Hep aynı şeyleri verip verip duruyor, farkındasınız değil mi arkadaşlar? Yani sürekli aynı çark muhabbeti. Neyse bundan da var bende. Evet, bir daha kuzgun. Woohoo! İki oldu. Bunu iki yıldız taşı diye, iki yıldız taşına sayıyor diye biliyorum ben bunu. Neyse bu emoji ne vardı bende. yedi oldu. <laughs> sekiz oldu. Şu üçlüyü verirse sekiz oldu yani. dokuz. İki yıldız taşı, evet. Bakalım şimdi. <clears throat> Kaç taneymiş? kırk üç. Neyse. Devam edelim açmaya. Bir onlu daha açıyorum arkadaşlar. Oo, çantası yoktu bak. Çantasını vermesi çok güzel oldu ve çok hoşuma gidiyordu. Çok güzel oldu. Güzel, güzel. Lazım bir şekilde. Hep aynı muhabbet ya. Hep aynı muhabbet. Bak yine gitti aynı emojiyi verdi. Bu da bende var. Hadi. Abi güzel bir şeyler ver bana ya. Hı, bak bunlarla gel bana işte. Bununla ya on oldu ya da on bir. <laughs> Şu üçlüyü bana verildi ya on ya da on bir. <laughs> Bak yine aynısını verdi ya. <laughs> Güzel. Bunu da aldık. Evet arkadaşlar. Bakalım. beş tane gri yıldız taşımız var. Bir onlu daha açıyorum. Buna direkt geç demek istiyorum arkadaşlar. Paraşüt vardı zaten. Bir onlu daha açıyorum arkadaşlar. Ve buna da direkt geç demek istiyorum. Tamam diyelim. Bir onlu daha açıyorum ve izliyoruz. <laughs> Bu bende vardı arkadaşlar. Buna kaç yıldız taşı veriyor bilmiyorum ama bende vardı bu. Yine gitti aynı emojiyi verdi. Neyse. İşte ise güzel şeyler veriyor bu sefer. Şu set de güzel. Aşırı hoşuma gidiyor benim. Bak hep aynı muhabbet, hep aynı muhabbet. Bak yine aynısı. Abi değişen hiçbir şey yok. Hep aynı yerlerde durup duruyor yani. Dönüp dönüp hep aynı yerlerde duruyor. Hı, bana bunlarla gel ya. <clears throat> Bak yine aynısı oldu. <laughs> Kaç yıldız taşı verecek? Oo yüz. Güzel güzel. Sevdim bunu. Bir onu daha açalım arkadaşlar. Bugün üç seviye yapar mıyım bunu? <clears throat> Sanmıyorum. üç seviye olmaz. Ya şunu da verse güzel. O da hoşuma gidiyor benim. Abi çok dandik şeyler veriyor ya. Var bende. Neyse. Devam. Bak yine aynısı ya. <laughs> Taktı oraya ya. Kuzgun bölümünü oraya taktı yani. Bak yine aynısı. Yine aynısı. Yine aynısı. Yine aynısı. Neyse emoji var. Evet. Bakalım. elli bir olmuş. Ödül bölümümüzde kaç tane varmış? beş yüz altmış altı. <clears throat> beş yüz altmış altı güzel. Bir onlu daha açalım arkadaşlar. <clears throat> Ya şu elbiseyi de verse hoşuma gidiyor ya. Niye vermiyor? Abi versene şu elbiseyi. <laughs> Kuzgunu aldık. Ben onu da istiyorum ya. <laughs> Neyse. Şuna bakalım kaç puan. Bak yine aynısı ya. Abi standart takılmış orada. Ciddi ciddi standart takılmış orada yani. Hı, neyse. Yıldız taşı işimizi görür. Hey Allah'ım. <laughs> Standart takıldı orada yani. Değişmeye niyeti yok. Bir onu daha açalım arkadaşlar. Şu elbiseyi de verse güzel olur aslında. Çok güzel bir elbise yani. Hoşuma gidiyor benim. Yani şu iki taşın geldiğini hiç görmedim. Ay ay. Neyse. Bunlar da güzel puan toplarız zannediyorum. Market bölümünden alırız o taşlardan. Güzel güzel. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun. Bakalım. altı yüz altmış. altı yüz altmış. Devam edelim arkadaşlar. Bir onlu daha açalım. Bakalım bu sefer ne verecek. Abi şu elbiselerden de ver ya. Standart aynı şeyleri verip verip duruyorsun. Bak standart aynı yerler ya. Değişen hiçbir şey yok yani. Oo, çanta da güzel. Vardı zaten. Bak yine gitti emoji verdi ya. Heh, güzel. Hele şükür. Güzel. Abi şu elbiseyi de ver ya.
Ay, ay. Evet bakalım ne vereceksin? Standart zaten yani şaşırmadım. Ciddi ciddi söylüyorum, şaşırmadım. Tamam diyelim. Şöyle bir Scarlet'e onlu açmak istiyorum arkadaşlar. Kolay zaten. Şöyle bir Scarlet'e onlu açalım arkadaşlar. Rakip var zaten ya. Farklı bir şey versen zaten şaşırırdım. <laughs> elli de nereye veriyormuş? <clears throat> beş boya. Bakalım. Kuzgun'da son onlu da ne verecek bize? Hadi bismillah. Standart. Değişmiyor. <laughs> Abi şu kıyafetlerden hiç vermiyor ya. Saçmalık. Ciddi ciddi söylüyorum, saçmalık. Bak şuraya takıntılık yaptı zaten. En azından on üç on dört olmuştur ya. Çantayı verseydin daha iyiydi. <laughs> Çanta. Evet bak ne verecek. Yani şaşırmadım. Ciddi ciddi söylüyorum, şaşırmadım. Ee, sekiz yüz seksen bir. Yıldız yükseltmek için kaç tane lazım? otuz sekiz. Şundan otuz sekiz tane alalım. Hatta hepsini alalım. Seviyesini iki yapalım arkadaşlar. Seviyesini iki yaptık. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.